Bak bak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuzey'le moblara dönüşme oynuyoruz.
Gir, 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 gir.
310 Minecraft parasından 77'ye düşmüş. Biz de diyoruz niye oynamıyoruz?
Yani bayağı indirimli.
Çünkü dünkü TNT modu arkadaşlar bize 200'er altın verdi. Benim de 102 vardı. 2.
Bekle beni, geliyorum.
Aa!
Aa, ne?
Ne diyor? Tools. Tak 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 tak.
Dur bekle.
Çiu çiu. Bak bu şimdi. Tutorial. Oh! Abi ne oluyor?
Dev zombi mi?
Nasıl lan? Ne alaka? Çekil.
Bir bak.
Çekil oğlum, çekil. Çekil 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 çekil. Kaldım ben.
Neredesin? Ben de kaldım.
Nasıl? Oh. Çekil.
Oğlum. Bana vuruyorsun bana.
Nasıl lan? Oğlum.
Ali vurma.
Bir dakika arkadaşlar, bu ne?
Ali vurma vurma.
Bir dakika. <laughs> Bak ya.
Vurma diyorum.
Vurma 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 vurma.
Vurma sen vurma.
Gel bir ilk yaratıcıya girek arkadaşlar.
Dur bir.
Yaratıcı.
Ben de yaratıcıya mı dönüştüm?
Arkadaşlar bir dakika. Sen dönüşmedin. Ne oluyor burada?
Ben hızlandım.
Koyun muyum ben? <laughs> Arkadaşlar ben koyun oldum. Gel at olalım.
Ben neyim?
At olalım, hayatta kalmaya geç.
Beni geçir.
Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Ama canımız 4 ha. Tavuk olarak mı süzülürüz?
Bekle beni de geçir.
Arkadaşlar Kuzey'de hayatta kalma moduna geçiriyoruz. Ay macera durum. Gel gel, çok iyi oğlum. Oy atlar mükemmel.
Canımız 2.
Kuzey sana da sandıkta eşyalar var. Al onları. Bir dakika.
Alıyorum. Aldım, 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 aldım.
Tavuk. Ay Kuzey gel bir yükseklere çıkalım, oradan zıplar.
Neredesin?
Ay çok güzel. Gel şimdi şu binanın üstüne çıkalım, oradan aşağı atlayalım. Tamam mı?
Tamam.
Bir dakika ne? Gel şurada.
Dur şurada bir sandık var.
Tak. Abi ben atlayamıyorum. Arkadaşlar girdiğimiz yere bak.
Tavukların hayatı ne kadar zor.
Evet bir blok atlayamıyoruz ya. Allah Allah. Nasıl çıkacağız?
Bir şey diyeceğim. Bir bloğun içine girebiliyoruz.
Bir dakika. Aha gel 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 gel.
Fark ettin mi?
Fark ettim. <laughs> Gel bak ben çıktım yün koyup. Bak yünü kırdım, altına koy sen de gel. Oha oğlum kırılmıyor.
Yumurta attım ben.
Nasıl?
Basbayağı yumurta var.
<laughs> Kuzey yumurtladı arkadaşlar.
Gel şuradan azıcık toprak kaz, atlayacağız aşağı.
Bir tane yeter. Ya
Hayır oğlum. Şunun üstünden zıplamak için blok koyarak çıkarız ancak. Onun için aldık. Tak. Arkadaşlar ya tavukluk çok kötü lan.
Ben vallahi seninkilerden faydalanarak zıpla.
Oy Kuzey çok iyi uçuyoruz. Aa, Kuzey boşuna
Kıramıyor.
Bir dakika. Kuzey aşağıda nedir var?
Yeni mi fark ettin?
Aa bana da tavuk geldi. Aa bak benim yumurtamdan tavuk doğurdum.
Aa!
Yumurtladım, yumurtamdan <laughs> tavuk doğdu. Oğlum çok iyi lan. Bir dakika Kuzey. Gel gel şuraya atla. Uy, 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 uy. Gel gel.
Süzülme şeyimiz var ya.
Çok iyi o yüzden. Ya bak şura var ya, şuraya gideceğiz.
Tamam. 1, 2, 3.
Ben beklemem kardeş.
Allah.
Çok iyi. Biz tavuğuz ya, bunlar bize dalmaz değil mi?
Tamam.
Dalmıyorlar lan.
Aa yanıyorum. Yanıyorum vallahi öleceğim.
Arkadaşlar.
Sakın ateşe değme.
Aa burada farklı şeylere dönüşüyoruz.
Ya ben burada doğdum.
Oy Kuzey bana bak. Ben yakıyorum.
Dur bekle.
Bir dakika, şunların kalbi çok olmaz mı? Oy! Kuzey.
Geliyorum bekle.
Of. Kuzey yakıyorum ben. Lan. Kuzey balçıklar, slime'lar böyle görüyormuş.
Bekle beni orada.
Baksana slime'ların görüşünü, çok kötüymüş. Sadece zıpladıklarında büyüyor. Nereye gideceğimizi böyle seçiyorlar. Durmadan zıplayak da arkadaşlar. Nerede tuş? <laughs> Allah şükür.
Ali sakın bir ateşe değme.
Neden?
Direkt ölüyorsun. İki canın olduğu için.
İki canım mı?
Tavukken diyorum.
<laughs> Biliyorum onu. Gel Kuzey, lavlarda gidebilmemiz için şey ol.
Sen şey ol, güçlü bir şey. Blaze ol. Buraya gel, Blaze ol.
Dur bekle.
Tamam mı? Blaze ol. Arkadaşlar Kuzey gelecek şimdi. Blaze olacak. Blaze ol. Blaze ol. Oğlum Ghast olabilirsin. Dur bir dakika. Ghast nasıl olur?
Çok büyük olur.
Oh.
<laughs> Sıkışıp öldün direkt.
Harbi çok kötüydü Ghast olmak.
Ben Blaze olacağım da nerede Blaze?
O tarafta. O tarafta.
Ne taraf?
Dön oraya.
Bu taraf nereye?
Ya oralarda bir yerde işte. Abi bende 50 milyar tane şey var. Çok kasıyor. Arkadaşlar bu mod herhalde çok iyi kasıyor. Çok yer alıyor.
Ali yok işte Blaze. Bu tarafta.
Vardı. Bekle. Bak orada. Yağmacı kulesi var la.
Aha uçabiliyorum.
Çok iyi. Tuz.
O
Bir dakika ya, ben boş malzemelerimi atıyorum.
yanmıyorum.
Ben gene yumurtlamışım, Allah kahretsin ya. Oğlum sen zaten kendin ateşsin. Niye yanasın? Kuzey sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ben çok iyi bir şey oğlum.
Ne?
Oraya öyle geleceğim <laughs> bak. Bak uçuyorum. Dur. Dur dur gel. Gel.
Ali vurduğun yerde şey patlıyor.
Ay bu çok kötü. Yüksel yüksel. Bir dakika Kuzey ya, ben geliyorum, bir dakika bekle. Arkadaşlar keçi, aksalot, büyücü, balçık. Ben şu an balçık olacağım. Şu an çünkü balçık o. Lan balçıkların bir kalbi var.
Ama ölünce yeni olanı çıkıyor.
Hani lan?
Dur. Ama normalde öyle oluyor.
Evet, normalde gerçekten öyle oluyor. Abi. At olur seni. Arkadaşlar yamyam zombi beni yemek istiyor. Ya oğlum ben <laughs> yumurtlayıp duruyorum, yeter.
Bir dakika arkadaşlar, Kuzey'in ekranında bir tabela gördük.
Arkadaşlar bu ne ya?
Dur bakalım, siz de görün. Sizin de görmenizi istiyoruz. Bakalım. Ne diyor ya bu tabela? Abone ol, like at. Bize değil sana diyormuş dediğini yap.
Ne?
Arkadaşlar şimdi Kuzey benim üstüme binebilecek. Oğlum, Wither Skeleton ol. <laughs> Wither Skeleton sen.
Ne? Lan ben Enderman değil miyim? Hala yaratıcıdayım bu arada.
<laughs> Nasıl lan? Aa, seni almayı unutmuşum. Artık evde kalmalısın. Git Wither ol. Wither Skeleton ol. Oğlum hadi.
Son lazım, dur ya. Oğlum bu yeniyor lan. Bu ne lan?
Yanıyorsun. Yo, başka bir Enderman'miş. Hadi oğlum bir şey ol. Ne oldun?
Wither.
Tamam şimdi beni bekle.
Galiba.
Evet Wither'sın, Wither'sın.
Evet. Elimde kılıç var ama yok.
Gel. Beni bekle.
Bak.
Tamam.
Bekliyorum.
Gel ya da gel gel yanıma gel ya. Beni bekle diyorum. Bak ben lavalara atlayacağım şimdi. Dur oğlum. Senin kalbin
Gitmiyor. Bak ben de gidiyorum.
Bak Kuzey.
Bak.
Ölüyorsun.
Hayır.
Ama ben daha hızlı gidiyorum, kafama bin.
Neredesin?
Sen ya da git.